Şimdi siz ne yaptınız? Neler yaptınız? Kim anlatacak bana?
Edirne'de yaşayan ve yaşları 4 ile 11 arasında olan Duru Asar, Can Akın Yüknü, Kerem Rüzgar Paksuz, Canan Ebrar Aydın, Melik Emre Aydın, Kuzey Kırmızı, Beren Kırmızı, Aras Asar, Beril ve Beste Tokay sokağa çıkma izinlerinin olduğu çarşamba günü örnek bir davranışa imza attılar. Kullanmadıkları oyuncaklarını sitelerinin bahçesinde satışa çıkaran çocuklar kazandıkları 124 TL ile Edirne Belediyesi'nin başlattığı Askıda Fatura kampanyasına katılarak ihtiyaç sahibi iki ailenin su faturasını ödedi. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, örnek bir davranışa imza atarak geleceğe umut olan çocuklara teşekkür etmek için yaşadıkları siteye gitti.
Şimdi siz ne yaptınız? Neler yaptınız? Kim anlatacak bana? Evet, tamam. Kız anlatsın bakalım. Hadi bakalım.
Biz çarşamba günüydü. Çarşamba günü beraber kullandığımız eşyaları satmaya başladık.
Tamam.
Ondan sonra aklımıza bizim bunları neden belediyenin başlattığı bir şeye askıda faturaya göndermeyeceğimizi düşündük.
Askıda fatura.
Sonra biz de o topladığımız paraları belediyeye gönderdik ve iki tane askıda fatura ödedik.
Bravo. Evet, ben de alkışlıyorum sizleri. Şimdi o askıda fatura neydi? Askıda fatura, tabii çok zor günlerden geçiyoruz bu kriz nedeniyle.
Elimde arabayı tutuyor.
Değil mi?
Evet.
Kriz nedeniyle çok zor günlerden geçiyoruz. Bu zor günlerde hepimizin birbiriyle dayanışması lazım. Birbirine destek olması, yardımcı olması lazım. Siz de bunu Türkiye'de birçok belediye yapıyor. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımız, kriz nedeniyle sıkıntıya düşmüş hemşerilerimiz, arkadaşlarımız, <laughs> kardeşlerimiz su faturalarını ödeyemedikleri için bize başvuruyorlar. Biz de onları askıya çıkarıyoruz. Askıda fatura diyoruz buna. Yardımcı olmak isteyen vatandaşlarımız da birbirini görmeden, birbirini tanımadan ihtiyacı olanların faturalarını ödüyorlar. Türkiye'de siz bir rekor kırdınız aslında, bilmiyorsunuz onu. Türkiye'de askıda faturayı ödeyen en genç grup sizsiniz. Türkiye'de sizden daha genç askıda fatura ödeyen hiç kimse yok, hiçbir grup yok. O yüzden ben de Edirne'nin çocuklarını sizlere alkışlıyorum. Aferin sizlere.
Belediye Başkanı Recep Gürkan çocukları sosyal mesafeye dikkat etmeleri ve maskelerini takmaları konusunda da uyardı.
Aferin. Anladım, tamam. Bayramınız kutlu olsun. Sizleri çok seviyoruz. Ulu Önder Atatürk'ün fikirlerinden, yolundan, ışığından ayrılmıyoruz. Tamam? Anlaştık mı? Hadi bakalım, tebrik ediyorum sizleri, ben de alkışlıyorum sizleri. Hadi bay bay. Kendinize dikkat edin. Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Maskelerimizi takıyoruz. Tamam?